Ben bilseydim onu gebertirdim. Ben bilmiyordum ya. Ben bilseydim onu parçalardım. Kız ben bilmiyordum. Vallahi bilseydim ben onu parçalardım. Ya eve gelene kadar niye video atmadınız bana? Ya ben karakoldayken niye video atmadınız ya? Ya ben bilseydim onu parçalardım ya. Vallahi ben bilseydim onu parçalardım. Ben bilseydim planlıdır, lanet olsun ya. Kız ben bilseydim onun saçını başını onu gebertirdim. Onu da kızını da lime lime ederdim orada. Ben bilmiyordum. Ben bilseydim ki bana kumpas kurmuşlar, plan kurmuşlar. Ben ne bileyim ben kumpas plan kurmuşlar. Ben ne bileyim, elime video geldi zaten.